Evet arkadaşlar, selamlar. Bugün karşınıza bir top olarak çıktım. Bugün nedense Free Fire oynarken basketbol topuna dönüştüm. Evet, geri insan olduk. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Free Fire oynuyoruz. Ve Free Fire'da bugün arkadaşlar güncelleme geldi ve direkt oynayayım dedim. Arkadaşlar bu yumurtaya deyince bizi yumurta ya da basketbol ya da futbol topu gibi bir şey yapıyor. Anlamadım ama güzel. Böyle kaleye kendimizi atıyoruz. Aslında Free Fire bunu birazcık kötü yapmış. Yani neden top olduk? Neden başka bir şey olmadık? Ya da ne bileyim bir çiçek olsaydık ya da silah olsaydık, başka bir şey olsaydık. Neyse, ganimet haritasını çıkaralım. Oha! Cape Town'da mı ganimet haritası ya? Oraya kadar gitmeyeceğim ben. Yani onu söyleyeyim, oraya kadar gitmeyeceğim. Ben bir masık strip'e gidiyorum bugün. Bir masık strip'e yolumuz açıldı. Arkadaşlar tam ortaya atlamak istiyorsanız ilk önce birazcık ilerilere gidin. Tam paraşüt açma yazısı çıkınca paraşütünüzü zaten kendiniz açın. Sonra keyfinize göre istediğiniz yere gidebilirsiniz. İlerideki motorsa, hani ilerideki motor, şimdi lootlanıp istediğim bir yere gideceğim. Ya PK gideriz ya da başka bir yere gideriz. Hemen lootlanalım burada. Adamlar gelmeden hemen lootlanmamız gerekiyor. Lütfen adamlar gelmesin. Şu an olmaz. Birazdan olur ama şu an olmaz. Bak mesela şu an olur. Şu an gelebilirler. Ama tek SKS çıktı ya. Biz büyük yerden tek SKS çıktı. Arkadaşlar bir 3-5 güne PUBG'ye başlıyorum. Normalde PUBG oynuyordum. 30 seviyeydim. Biliyorum birazcık az. Yani size göre az olabilir. Fazla da olabilir. Bilmiyorum. Birkaç güne arkadaşlar başlıyorum. Silmiştim. Bazı yani öyle gerekti. Silmem gerekti. Ben de sildim. Ama başlayacağız arkadaşlar. 3 ya da 5 gün sonra başlayacağız. Spası alsam mı ya? Yok, almayacağım. Bu SKS bende kalacak. Ta AVM bulana kadar. Kanka bir kişi bile buraya gelmez mi? Hadi bot gelsin bari ya. Kanka kimse gelmemiş. Ha? Tam bot dedim, bot geldi yemin ediyorum ya.
Ar cephanesi çıktı. Sanki adam gördüm orada ama. Burada 3 araba var, 3 araç var ve bir adam var. Bir tane daha adam vardı. Şimdi mermi seslerini duydu. Hemen gitti. Aha. Hadi öl artık. O susturucu. Umarım o adamla pek... Zafer bizim iyi yayınlar kanka. Hadi bakayım bu sefer de araçla ezdik. Arkadaşlar indirdiğim canlı yayın programından mesajlar geliyor. Yani YouTube'la alakalı bir şey değil diyecektim. Bana sıktın ve yaşama hakkını kaybettin. Sen bot musun? Ben anlamadım ki. Ha, burada bayağı iyi kill yaptık yalnız var ya. Burada bayağı iyi kill yaptık. Şimdi aracımı alsam, motorumu alsam. Motor arkadaşlar pek güvenli değil. Benim tercihim arkadaşlar her zaman bu mavi araç. Aha. Bugün var ya hep SKS ile kill yaptık abi. Buradan hiç adam çıkmaz düşünüyordum. Baktım ki çıktı. Vallahi billahi ya. Aha. XM8'e bir geçiş yapalım. Başka da çıkmaz umarım yani. Daha çıkacak mı sizce? Buradan sonra önüme çıkmaz bence adam. Bu araba tesadüf mü burada? Bak orada bir patlama matlama bir şeyler oluyor. Bombada bir şeyler oluyor orada. Oradan tırstım bak. Oradan şu an çok tırstım. Ve buradaki araba hiç güzel bir arabaya benzemiyor. Kardeşim yayından mesajlar gelmesin ama ya. Çok takıldım ben oraya. Orada az önce patlama şey geldi de. Red zone da olabilirdi, bomba da olabilirdi. Şu an bilmiyorum.
Gitsem mi acaba? Gideceğim ya. Bak şimdi bak. Bakın arkadaşlar, iyi izleyin. Bak geldi. Geldi bu trek. Aha. Vallahi adam varmış bak. Bu sefer de XMS 8 ile birazcık kill yapalım. Arkamdan da sanki bir tane adam. O ne? Orada adam mı vardı? Orada adam vardı ya da başka bir şey. Kanka senden bir kar 98 verir misin bana? Vermiyorsun. Tamam, anladım. Neyse biz bir faktöriye gidelim. Oradan belki kar 98 çıkar. Bu ses ne ya? Ha, drop atacak galiba. Aynen. Hiç oraya gitmeyeceğim arkadaşlar. Direkt drop'a gideceğim. Kanka oyunda öldürdüğüm biri şu an beni izliyor. Bununla gidelim hadi bu sefer. Değişiklik olsun. Şimdi kanka drop atıldı da drop'a gelenler olacak. Drop'u çözüp direkt bir yere gidip pusmak istiyorum ve tam araçla gitmeyeceğim. Burada bırakacağım aracı lan. Çünkü araçla gittiğimi bilirlerse, yani aracı görürlerse demek ki drop çözülmüş. Oraya gitmeyecekler. Ben de kill yapamayacağım. Bir mesaj geldi yalnız. Anono Live'den gelmiş. Kim bu? Dönece vuracağım. Kanka SKS'ye bir giriş yapalım bence. Ay SKS diyorum, CV'de. Bak burada pusacağım. Burada iyi pusulur. Oraya bir pusacağım ben. 5. can kitimiz. Rekor can kitim 20 arkadaşlar. Şimdi ben düşman bekliyorum. Arkadaşlar bakın bu botçuk geldi yine beni buldu. Bot olmayabilir ama. Çok güzel indirdik CVD ile. Şimdi biraz daha bekleyelim bakalım. Arkadaşlar yalnız alan yakın orada ve benim artık beklemekten sıkıldım. Araçla alana gideceğim. Hem alan da küçülmeden alana gidelim. O zaman arkadaşlar alana gidelim ve ben videoyu açayım. Hem alanımıza hem de drop'umuza geldik arkadaşlar. Şimdi ama drop'tan çok şüpheliyim. Şimdi drop'ta adam varsa, yani yanında adam varsa onu keseriz. O sıkıntı değil ama drop'u çözmüşlerse ve pusmuşlarsa o bayağı sıkıntı. Ondan birazcık tırsıyorum. Aslında burada pusulacak yer yok.
Adam mı lan? AVM'miz hayırlı olsun. Hadi bakayım. Şimdi niye bir dakika. Bunları bir atayım da bu AVM'yi biz bir alalım. Kanka bu AVM'yi niye almıyor ben anlamadım. Her şeyi atmak zorunda. Aha. CVD'yi bıraktım, alırsınız. Aha araç. Nereden? Aha, tam da önümde. Aga. Abi kayboldu. Onu takip edeceğim. Hadi araba yaparsın. Bize bir kere böyle araba çıkmadı var ya. Umarım çok uzaklaşma. Yok, çok uzaklaşmamıştır umarım. En son böyle ilerliyordu. Ama galiba farklı oraya gitti. Aha. Adam burada. Hadi bakayım. Çarpışan araba oynuyoruz. Gel lan buraya. Aha. Kanka bu ne? Düşmanı bildiğini takip ediyorum şu an arabamla. Düşman da benden kaçıyor. Hadi bakayım. Patla. Hadi. İşim bitti kankam. Lan nereye sıkıyorum lan? Adamın çok az canı var. Evet. İleride de çatışma var. Kanka adam drop'u alır almaz öldürdük yalnız lan. Red zone, red zone. Lütfen. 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 Tamam. Çok sağ ol. Drop'un arkasına gireceğim. Abi şu an çok aksiyonlu gidiyor. Acaba win'i alacak mıyız? Aa bak burada da AVM varmış. Şimdi ben bunu bir alayım. Koş. Çok güzel bir yere pusacağım var ya. Aha. Mermi doldurma sesi geldi. Az belli oluyorum biraz var ya. O ses ne? Köpekçik. Şimdi bu yapılır mı? Bu yapılır mı? Seni daha ben yanımda almayacağım ya.
Bir yerden geliyor ama. Adam tam önümdeymiş var ya, ben de kör gibi adamı görmüyorum. Adam benimle bildiğin dalga geçiyor var ya. Kanka bunu yapmayacaktım beni. Belli oluyor muydum acaba çok? Adama kar 98 var da gerekmiyor şu an. Şu an tam istediğim bir pozisyondayız. Son kişi. Teke tek hadi bakayım. Şartlar adil. Sen mi ben mi? 4 kişi beni izliyor. Sıkma sıkma öldün. Aha. Vallahi adam. Bir headshot. Bir headshot daha gelir miydi be? Selamun aleyküm. Neyi var adamın? Evet, normal güzel şeyleri var. Yalnız var ya, bir headshot vurmasaydık adam belki hala şansı vardı. 50 canı vardı adamın. Çok az canı vardı. Headshot vurduk diye arkadaşlar adamı alabildik. 50 kişi arasından winner winner chicken dinner ve birinci oluyoruz arkadaşlar. Video birazcık uzun oldu arkadaşlar. Videonun 15 dakika oldu. Bunları al bir. Birikmiş 35 dakika boyunca Free Fire oyna. Aha, ben 35 dakika Free Fire mi oynadım? Yarım saattir Free Fire oynuyorum ben. Bunları al. Bu görevleri alalım. Oy, bayağı birikmiş. Köpeğim de yanımda arkadaşlar, sıçtı ya. Yanımda sıçtı ya. Onu ben bir daha almayacağım. Şaka yapıyorum, alacağım da. Yani arkadaşlar bunu yapması hiç doğru değil bence. Ben dedim ki acaba gerçek hayatta mı sinek sesi geliyor yoksa bir şey mi oluyor? Baktım ki köpek poposunu götünü kıçını bana dönmüş. Salıyor abicim bana. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.